Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Benim mutfağıma. Bugün sizlere saç kavurma yapacağım arkadaşlar. Onun için bir kilo dana etim var. Ocağımızın altını yakıyoruz. İyicene kızdıralım arkadaşlar sacımızı. Ufak ufak doğradım etimizi arkadaşlar. Şimdi kavuruyoruz etimizi. Saç kavurmam için arkadaşlar büyük boy kuru soğanımız var. Bir adet. üç adet de yeşil biber. iki adet de e, domates. Domatesi fazla katmıyorum arkadaşlar. Çünkü etin tadını yani fazla koyduğum zaman tadını kesiyor. Evet. Etimiz de iyice sulandı arkadaşlar. Üzerini kapatıyoruz bir kapakla.
Evet arkadaşlar, etimiz de pişti. Gördüğünüz gibi azıcık biraz suyu var. Onu da şimdi biberi, soğanı da koyduğum zaman hem birlikte haşlanmış olur. Soğanlar biraz şöyle yumuşadığı zaman ondan sonra da domatesleri koyacağım. Bir çay kaşığı da tuz ilave ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de domateslerimizi ekliyoruz. Bir çay kaşığı da pul biber ekliyoruz arkadaşlar. Evet. Saç kavurmamız da arkadaşlar bitti. Yemeğimiz hazır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler.